Biriken tüm karton kutularla ne yapacağınızı hiç merak ettiniz mi? Hazır olun, şaşıracaksınız. Bu videoda eski kartonlarınıza yeni bir hayat vermenin yaratıcı ve beklenmedik yollarını keşfedeceğiz. Eski kutuları nasıl kullanışlı eşyalara dönüştürebileceğimizi ve atıkları azaltabileceğimizi öğrenelim. Bugünkü ilk fikrimiz kedilerinizi çok mutlu edecek. Öncelikle kartonu eşit şeritler halinde kesiyorum. Yapıştırıcı yapmak için buğday veya pirinç ununu su ile karıştırıyorum. Bu yapıştırıcı kediler için güvenlidir. Fırça ile yapıştırıcıyı karton şeritlere uyguluyorum ve birbirine yapıştırıyorum. Ne kadar lezzetli. Uzun karton şeritlerden kenarlık yapıyorum. Yapıyı geçici olarak iki tahta ve iplerle güçlendiriyorum. Kedimiz bu icadı sadece bir tırmalama tahtası olarak değil, aynı zamanda rahat bir yatak olarak da çok sevdi. Şimdi karton levhalardan bir labirent yapacağım. İlk olarak bir çizim yapıyorum. Falçata ile gerekli parçaları kesiyorum. Parçaları sıcak tutkal ile yapıştırıyorum.
Labirent parçalarını yapışkan bant ile zemine yapıştırıyorum. Hazır, dikkat, başla. Ve işte ilk finalistimiz. İşte ikinci ve iki saniyelik küçük bir farkla üçüncü finalist. Bronz madalyalı bir çatışma çıkardı. Ancak şampiyon yanlış anlamayı hızlıca çözdü. Şimdi çok kullanışlı bir araç yapacağım. Bu sayede kıyafetleri kolayca, hızlı ve düzgün bir şekilde katlayabilirsiniz.
İstenmeyen küçük bir karton kutudan kesme tahtası ile mutfak çöp kutusu yapabilirsiniz. Eğer kediniz karton bir kutuda yatmayı seviyorsa, biraz oyuncak ekleyerek onu biraz daha geliştirmeyi öneriyorum. Bu çok daha eğlenceli olacak. Kim çocukken kendi limonata standına sahip olmayı hayal etmedi ki? Haydi bunu kartondan yapmayı deneyelim. Çocuklar bu fikre bayılacak. Şişenin üst kısmını kesip zımpara ile zımparalıyorum. Şişenin boynuna kağıt yapışkan bant yapıştırıyorum. Şişenin boynuna bir silikon hortum yerleştiriyorum ve sıcak tutkalla sabitliyorum. Yapıştırıcı tamamen kuruduktan sonra yapışkan bandı çıkarıyorum ve kapağı kapatıyorum. Plastik kapağa iki delik açıyorum ve bunlara bir pipet ve silikon hortum yerleştiriyorum. Ve şimdi tüm yapıyı kartondan monte ediyorum.
Hortumun içeceğin içine bakmaması, yüzeyde kalması için dikkat edin. Boyayı karıştırırken zemin ve duvarlara sıçramaması için onu sıradan bir karton kutuya koyun. Ayrıca sprey boya ile bir parçayı boyamanız gerekiyorsa onu kutunun içine bir ipe asın. Şimdi size bir karton kutu, iki esnek kablo ve eski bir tişörtten nasıl rahat bir kedi evi yapabileceğinizi göstereceğim.
Bu kedi evi versiyonu daha da basit, ancak prensip aynı. İçine yumuşak bir yastık veya eski bir battaniye koyabilirsiniz ve kediniz buna bayılacak. Kedilerle aktif oyunlar için karton bir kutudan böyle basit bir yapı yapabilirsiniz. Bugünkü son fikrimiz masa oyunları severler için. Yolda veya doğada dama oynamak isterseniz, dama tahtasını kartondan, taşları da şişe kapaklarından kolayca yapabilirsiniz.